Herkese Belçika'dan anavatan Türkiye'deki çiçek dostlara merhaba diyorum. Bugün Sukuley İle Her Telden YouTube kanalına ben misafir oluyorum. Bu vesileyle sizlere çiçeklerimi, kaktüslerimi göstermek istiyorum. Sukule'ye de buna vasıta olduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Hadi hep birlikte çiçeklerim arasında bir gezinti yapalım. Evet, ilk şirek ağaçlarımla başlamak istedim size. Bu görmüş olduğunuz şirek ağaçlarımı dün dizayn ettim. Kendime ait de bir YouTube kanalım var. Bu YouTube kanalımda videolar çekerek paylaşıyorum. Kaktüs bakımı olsun, sukulentler olsun, orkideler olsun. Kanalım şu anda çok yeni. Yaklaşık bir hafta oldu açalı. Eğer sizler de benim kanalıma abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi ve sorularınızı yazarsanız çok memnun olurum. Sizlerin desteğine ihtiyacım var kanalım için. Şimdiden abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Evet, kaktüslerim bu şekilde benim. Burada böyle sabah güneşini alıyorlar. Açıkçası güneşlenmeyi biliyorsunuz, kaktüsler çok seviyorlar. Bu kaktüsümü özellikle beğeniyle bakıyorum ben. Bakımı da çok kolay. Ve formu da gördüğünüz gibi çok heybetli. Eve değişik bir hava katıyor. Yine yanındaki Euphorbia White Ghost'um Türkiye'den. Bunu valize atıp buraya getirdim. White kaktüsleri çok seviyorum. Variegeteler de öyle. Diğer kaktüslerimi de şöyle raflara dizayner ettim. Bu şekilde burada <laughs> hem komşularıma hem de kendime böyle bir görsellik yarattım. Bakın benim bu gecenin kraliçesi çiçeğim. Üstte de yine bir takım çiçek aranjmanları var. Buraya da bir saksı koydum ama henüz ekemedim, vakit bulamadım. Onu da ekeceğim inşallah yakında. Rafların arasında gezmeye başlarsak burada bir aloe veram var, yavru daha. Yine tesbih çiçeğim var. Böyle uzuyor aşağıya doğru. Para çiçeğim, ince atlasım. Yine Türkiye'den gelen bir sevimli kaktüsüm var burada. Böyle Türkiye'den valiz atıp getirdim bir kısmını. Bir kısmı Türkiye'de kaldı. Aslında Türkiye'deki bahçemde sukulentlerim ve kaktüslerim daha fazla. İnşallah Türkiye'ye gidersem onları da YouTube kanalımda paylaşacağım sizinle. YouTube kanalımın ismini söylemedim galiba, unuttum. İsmi Astropikal Bahçem. Abone olursanız çok memnun olurum. Buradan Belçika'dan size videolar çekip orada paylaşıyorum. Bakın böyle cici cici kaktüslerim var. Kimisi çiçek açıyor.
Ben hepsini çok seviyorum. Sizler de seviyorsunuz eminim. Sevmesek zaten bakmayız. Bu gördüğünüz Euphorbia kaktüsümü de görselini çok seviyorum. Her yerinde dalları var. Yani değişik bir havası var. Çok asil duruyorlar açıkçası. Sukulentler de öyle. Aslında çiçeklerin hepsi çok güzel. Sadece odaklandığımız çiçekler değişiyor, türleri değişiyor. Biraz da yaşla orantılı galiba. İnsan her yaşında farklı çiçeklere <laughs> odaklanıyor. Yeni keşiflerde bulunuyor. Böyle hayatta devam ediyor işte. Ne yaparsınız? Böyle güzel güzel güneşleniyorlar burada. Böyle bir arkadaşım için de toprağa yatırdığım sukulent yapraklarım var. Yine böyle güzel güzel kaktüslerim. Yine arkadaşım için ektiğim minyatür telgraf çiçeğim. Alt raflarda sadece kil bilyesini ektiğim bir kaktüsüm var. Kil bilyesinde de büyüyor. Su içinde yaşayan bitkilerim de var. Bunları da dizayn yapacağım ilerleyen vakitlerde YouTube kanalımda, Astropikal Bahçem'de. Bakın <laughs> benim bahçemdeki bebekler. Yine kaktüslerim. Bakın bahçede de çiçek açıyorlar. Bunları da hep Türkiye'de yanımdan taşıdım ben. Attım valize geldim. Gümrükte de hiç sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Çünkü bunlar ticaretini yapmıyoruz sonuçta. Bir iki tane alıyoruz yanımıza. Burada da yine Opuntia kulaklarım var. Bunları hep İtalya'dan getirttim ben. Orada sağ olsun yine bir çiçek üreticisi var. Bayanla yazışa yazışa arkadaş olduk artık. Bazı kaktüsleri de hediye gönderiyor sağ olsun. Yine raflarımın arasında gezerken böyle değişik türlerde kaktüslerim var. İşte mesela varyeteler çok değişik hava katıyor. Ben seviyorum aslında, hepsini seviyorum. Çünkü çok ilginç geliyor bana. Hani yani böyle bir mühendislik dizaynı gibi değişik değişik formlarda, yani gerçekten hayret ediyor insan. Yani düşünsenize, elle yapsanız bunları yapamazsınız mesela. Bir Allah'ın bir mucizesi yani, hepsi öyle. Çok güzeller. Bayılıyorum hepsine, hepsine. Hepsi benim bebeğim.
Evimin bu bölgesinde de orkidelerim var benim. Orkidelerimi de bu şekilde buraya dizdim. Yani burada havalanıyorlar. Mesela orkideler rüzgarı çok seviyor fakat cereyanı sevmiyor. Ben ara ara bu kapımı açarak orkidelerimi havalandırıyorum ve böylece coşuyorlar. Bakın varyete bir para ağacım. Çok güzel renkleri var. Cici cici. Yine burada değişik bir çiçeğim var. Bu yukarıya doğru uzuyor. Böyle dal dal, çok hoş, çok beğeniyorum onu da. Yine burada böyle sukularım var. Ve yanında da Euphorbia ingensim var. Görseli de çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Aslında hepsini çok seviyorum. Dediğim gibi hangi birini ayırayım? Hepsi çok güzel. Burada da böyle değişik orkideler ve sukularım var yine. Bunları ben dizayn ettim. Kafama göre işte, zevkime göre bunları dizayn ediyorum. Burada da değişik tropikal bir sukulentim var. Aslında çiçek açmıştı. Çiçeklerini geçti. Ben çiçeklerini kestim fakat saplarını korudum. Çünkü belli olmaz dedim. Belki oradan bir yavru verir, bir şey olur. Bu çok böyle şey gibi, hani böyle paketlerde kullanırız ya, rafya deriz. Onun gibi yani böyle kıvrık kıvrık şey sert. Kendi kendine böyle kıvırcık kıvırcık büyüyor. Ben bunu da çok seviyorum. Çiçeği çok güzel. Tropikal bir çiçeği var. Bakın bu paketlerde kullandığımız o renkli rafyalar gibi bir şey. Çok ilginç bir çiçek. İsmini de bilmiyorum açıkçası ama bunu da çok seviyorum. Çok güzel, böyle kıvırcık kıvırcık burada camdan dışarısını <laughs> izliyor. Euphorbia White Ghost'umu ayrıca size göstermek istiyorum. Ben bunu bir dal almıştım. Bu sonra bendeyken bu tüm üstteki dalları bende gelişti. Bunu sopa gibi almıştım. Türkiye'den almıştım. Çok seviyorum. Değişik. Yani bakımı da çok kolay. Gelin gibi bir kaktüs değil mi? Yani rengi falan çok güzel. Şimdi de sizlerle bahçemin ön tarafındaki çiçeklerime bakalım. İşte camın üstüne böyle sardunyalarımı dizdim. Burada da böyle sardunyalar, işte sakızlar, hercai menekşelerim. Onların yanında da acem halısı denen bir tür var. Bu iki renk aslında saksıda hem pembe hem sarı var ama sarı biraz daha narin. Sarı henüz bir kere açtı. Daha sonra da açacaktır zaten. Burada benim size göstermek istediğim bir sukulentim daha var. Semperyum. Bakın burada 3 çeşit semperyum var.
Bunlar da çok güzel. Yani boyut olarak da büyükler. Burada kışın devamlı burada duruyor. Mesela bu sene -11'lerde hiç donmadı. Olduğu gibi burada durdu. Burası da böyle evimin hoş geldin köşesi. Yine benim çiçek açan başka bir gimyo kaktüsüm. Yine böyle dikenleriyle ben buradayım diyen başka bir kaktüsüm. Yine bir varyete güzeli çiçeklenmiş bir kristat kaktüsüm daha. Yine kalp yaprağı vermiş kristal bir mikrodesas. Bu da böyle kocaman bir kafa. Bunun da şekli bir değişik, yani <laughs> anlayamadım. Bir ara korktum çürüyor mu diye ama dibine eşeledim, çürümüyormuş. Bir güzellik daha, yıldız gibiler. Çok seviyorum böyle formdakileri de. Bu aralardan pembe pembe açıyor. Çok güzel. Bu saksıda da iki tür var aslında. Bakın öndeki dikenlisi, arkadaki de dikensiz türü. Yine bir arkadaşımdan aldım opuntiyalarım. Ve arkalarında da heybetiyle burada oturan başka bir güzel. Bunlar da diğer kaktüslerim. Bunlar da burada büyüyorlar. Sağ arkadaki büyüdükçe çizgili mor halini alıyor. Diğerleri de yanında değişik formlarda büyüyorlar. Başka bir varyete kaktüsüm daha. Bakın o da çiçek açıyor. Çok sevimli. Yine sütun kaktüslerden bir tanesi daha Euphorbia. Bunun bir tarafındaki dallar güneşi daha çok gördüğü için uzadı. Öbür tarafı da inşallah büyüyecek. Güneşe doğru çevirdim onu da ben. <laughs> Burada da gördüğünüz sardunyaları bir arkadaşımla ben marketten aldık. Bunlar ikimizin dizayn yapmasını istedi. İnşallah yarın o da gelecek bana da güzel saksılar alıp onları bir aranjman yapacağız. Bunları da göstereyim dedim size. Hemen arkada da yine Peperomia diye bir sukulentim var. O da çok güzel rengi. Onu da çok severek bakıyorum ben. Evet çiçek dostları, Türk kahvemi de aldım. Şimdi bahçedeki sukulentlerime bakmaya gidiyoruz hep birlikte. Ve bahçedeyiz. Bunun görüntüsüne bayılıyorum. Bakın böyle kırmızı, soğuğu ve güneşi görünce bu şekilde rengarenk oluyor. Çok güzel, böyle boncuk boncuk badem şekeri gibi. Ve onun yanındaki Echeveria pulverina, bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum ben.
Bakın çok güzel. Yani muhteşem değil mi? Ya da bana mı öyle geliyor ya? Yani biz sevdiğimiz şeyleri çok beğeniyoruz. Hani sanki bize böyle <laughs> görününce herkese görünüyormuş gibi geliyor ama yok yok, bence çok güzel. Bence çok güzel gerçekten. Ne kadar güzel. Burada da böyle bir sukulentim var yine. Böyle küçük gül formatı böyle. Bunu da seviyorum. Bunun çiçeklerini kesecektim aslında. Sonradan dedim ki bırak Nilüfer kalsın. Böyle de güzel. Nasıl olsa çiçekleri kesince yanından fırlayacak. Ve içinde de zaten yine yavruları var. Bu da böyle bir yine şeyim, sukulentim. Yine güzel bir perle. Yine güzellerden bir tanesi. Bu da Santa Rita. Bunu da Türkiye'den getirdim. Burada büyüyor. İçeride de daha farklı türü vardı. O da çekimde vardı aslında. Görmüşsünüzdür muhtemelen. Burada bir de marketten şöyle bir sukulent almıştım. Bunun rengi muhtemelen sarı açacak. Ama güzel. Görselini de ben beğeniyorum, seviyorum. Şunu da buradaki bir Belçikalı'nın dış bahçesinden kaldırıma atlamıştı. Çaktırmadan onu koparıverdim. Ne yapayım, hakkını helal etsin. Bu sukulentlerimi de böyle cama dizdim. <laughs> İçeridekilerle birlikte böyle güzel güzel burada büyüyorlar. Hepsi can, hepsi. Bunlar da böyle bahçede büyüttüğüm diğer sukulentlerim. Bu dalları hep keseceğim aslında. Vakitsizlikten kesemedim. Hani böyle büyüyüp de formlarının bozulmasını da istemiyorum. Bakın. Kübik Frost'um. Ghost Grapto. Bunlar varyete graptolarım. Bunlar yazın şöyle oluyor. Sıcaktan gölgeye aldığınız zaman yapraklarının dış kısmı siyah, ortası bunun yeşil oluyor. Bununki de dış kısmı beyaz, pardon, dış kısmı pembe, iç kısmı beyaz oluyor. Bunlar da varyete graptolarım. Şu anda tabii daha varyete olmalarının süresine var. O nedenle bu formdalar. Bunları da böyle bahçemde besliyorum. Pardon, büyütüyorum, kusura bakmayın. Bazen yanlış telaffuz edebilirim. Bu saksımın üstünde de böyle sera gibi bir aparatı var. Onu takıyorum kışın. Dondan kardan koruyor. Onu da göstereyim size.
Bakın aparatını taktım. Kışın sukulentleri bu şekilde korumak çok kolay oluyor. Üstte de böyle havalandırma delikleri var. Duruma göre bunları açıp kapatıyorsunuz. Bir de şu yanda kilitler var bakın. Şunlar. Hemen onu da göstereyim size. Şunlar. Bunları da böyle kilitliyorum iki yandan. Burada çünkü fırtına çok oluyor. Fırtınada da sukulentlerimi korumuş oluyorum. Çok akıllıca bir sistem olmuş. Burada çok yaygın. Ben de hemen görür görmez aldım bundan. Burada da bir oviferumum var. Bu da böyle bahçede güzel güzel büyüyor. Yine böyle sukulent yapraklarımı atmıştım. Onlar büyüyorlar. Bunlardan da dizaynlar yapıyorum. Yine burada benim kaktüslerim var bakın. Bunlarda her renk var. Mesela beyaz, pembe, turuncu, kırmızı. Hepsi farklı farklı renklerde açıyor. Açtığımı da birden açıyor. Çok güzel görünüyorlar. Böyle. Burada da maymun kuyruğum var. Bakın çiçek açıyor. Çok bereketli bir kaktüs bu da. Çok da çiçek açıyor. Yani bu sene neredeyse 5. çiçekleniyor diyebilirim size. Bakın diğer şeylerinde de kollarında da şeyleri var, tomurcukları var. Sık sık açıyor. Güneşi sevdikleri için güneş gördükçe böyle çiçekleniyorlar. Bu da böyle. Opuntia Santa Rita mor renk olan bir kaktüs. Bu üstteki yavruların hepsini yeni çıkarttı. Yaklaşık 15 gün önce başladılar. Bugün de bu formdalar. Şimdi de sizlerle bahçemin ön tarafındaki çiçeklerime bakalım. İşte camın üstüne böyle sardunyalarımı dizdim. Burada da böyle sardunyalar, işte sakızlar, hercai menekşelerim. Onların yanında da acem halısı denen bir tür var. Bu iki renk aslında saksıda hem pembe hem sarı var ama sarı biraz daha narin. Sarı henüz bir kere açtı. Daha sonra da açacaktır zaten. Burada benim size göstermek istediğim bir sukulentim daha var. Semperium. Bakın burada 3 çeşit semperium var. Bunlar da çok güzel. Yani boyut olarak da büyükler. Burada kışın devamlı burada duruyor. Mesela bu sene -11'lerde hiç donmadı. Olduğu gibi burada durdu. Burası da böyle evimin hoş geldin köşesi.
Videomun sonuna geldim. Bu köşede de arada böyle oturup kaktüslerimi izleyerek kahve içiyorum. İnşallah Türkiye'deki ayrı bir çekimle de sizlerle birlikte oluruz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah ana vatana geldiğimde yeni videolarımı kanalımda da yayınlayarak paylaşacağım. Görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.